Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar balon saldırısı yapacağız. Ondan sonra normal farklı askerlerle saldırı yapacağız. Balonun ne işe yaradığını size söyleyeceğim. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hadi başlıyoruz o zaman. Bu arada bugün de çok enerjiyim. O yüzden hızlı konuşuyoruz. Şimdi biraz daha şöyle. Bu arada ses duyuyorsanız kusura bakmayın da benim kuşum ses çıkartıyor da. Burası olmaz. Yok, başka bir köye bakalım. Yener gibiyim herhalde ya. Tamam, buraya gönderiyorum bütün balonları. Balonlar ne işe yarıyor şimdi onları da size anlatayım. Sadece şeylere gidiyor arkadaşlar. Savunma şeylerine gidiyor. Dev gibi aynen. Klanı kullanmayacağım. Ama savunma şeylerin hepsi yıkıldıktan sonra arkadaşlar normal kaynaklı gibi şeylere odaklanıyorlar. Ve kazandık. Çok kolaydı. Hadi bakalım. Çok güzel hallettik. Tamamdır. Hepsini tek tek yok ediyor hepsi. Kaynakları da alabiliriz. Çok güzel. Bu arada sizlerle like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. 50 abone olmamıza çok az kaldı. Gerçekten desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada iki tane Clash of Clans video 100 izlendi arkadaşlar. Gerçekten çok çok teşekkür ederim destekleriniz için. Emeğimin karşılığını veriyorsunuz bana arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten çok seviyorsunuz herhalde bu Clash of Clans'ı. O yüzden ben de sizin için çekiyorum. Çok güzel. Onu da aldık. Bu da yıkıldı. Bu arada okul olduğu için bir iki maçta oyun savaşta şeyler yapıyorum da o yüzden okul olmasaydı 3 savaş veya 4 de savaş yapardım da. Yoksa yapardım da o kadar savaş. Tamam, bitti. Bir de kurunlar da var. Şunları da yapacağız. Onlar da aslında direkt ikinci savaşımıza geçelim. Çok güzel. Çok güzel kazandık. Gayet güzel 16 tane balon kazandık. Şimdi böyle bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Bu kadar asker ile saldırı yapacağızdır. Şimdi şuradan tekrar böyle asker üreteceğim. Kusura bakmayın bu arada arkadaşlar. Kuş sesi duyuyorsanız. Gerçekten öyle şımarıklık yapıyordu benim ki. O yüzden mecburen. Burayı alır mıyız? Şu balona odaklanmazlar.
Başka bir köy. Burası da olmaz. Altın duvarları yenemem, o yüzden bir de 4. level duvarları kıramam, o yüzden ben şey yapıyorum da. Ben burayı da alamam. Ha, burayı alırız gibi. Tamam. Duvar yıkıcım yok, o zorlanacağım işte. Neyse ya. Ya da alamayayım ya, boş ver. Tam burası olur. Ben burayı da alırım. Şöyle ilk klan kalesine bakalım. Klan kalesinden bir şey yok. Şöyle göndereceğim bütün barbarları. Şu şekilde. Sonra da şunları şöyle gönderiyorum okçuları. Devleri de göndermeliyim. Devler şuraya odaklansın, evet. Devlere odaklasın. Heh, devlere odaklanıyorlar. Şu havan topu çok sıkıntı bize ya. Çok vuruyor. Ona aslında direkt balon göndermeye başlayacağım. Ya da klan kalesini de kullanmam gerekecek herhalde. Çok güzel. Şöyle atıyoruz. O biraz zaman olacak. Eğer şey olursa klan kalesini kullanacağım. Tamam, kullanmama gerek kalmayacak klan kalesi herhalde. Evet. Bu arada sizlerle like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsınız. Çok sevinirim. 50 abone olmamıza az kaldı. 50 abone özel bir şey yapabilirim belki arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bu arada bu videodan bu sefer sizden 6 like bekliyorum. 6 like gelirse çok sevinirim. Gerçekten. Desteklerinizi bekliyorum sizden. Tamam, kazandık tekrar. Hadi son olarak bir savaşta yapalım. İnşaatçı üstünden. Ondan sonra videomuzun sonuna geldik. Şimdi almaları zor olacak da kullanmayacağım ama kalsın bu klan kalesi. Evet. Az asker kaldığı için zor oluyor da biraz. Çok güzel. Şöyle klan kalesini de aldılar. Ondan sonra tek şu son olarak depoyu da alacaklar. Çok güzel. Şimdi direkt depoyu alacaklar. Yani şey toplayıcısını alacaklar.
Kazandık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi 3. savaşımıza geçelim. Şimdi ben şuradan tekrardan asker üreteceğim. Üretelim. Şuradan da bakalım. Ödüller falan oluyor arkadaşlar. Bak, buradan şey yapmayı unutmayın. Siz oynuyorsunuz. Şöyle geçiyoruz. Şuradan son olarak buradan bir savaş yapalım. Bakalım nasıl bir köy geldi. Ben bu köyü alır gibiyim ya. Okçu kullanayım bence. Tamam, 1 2 3 1 2 3 2 3. Ve mecburen böyle yapacağız. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Şöyle göndereyim, belki bunları alırlar. Yani şunu alırlar gibi ya buradan. Şey, inşaatçı kulübesini alırlar gibi. Çok güzel. Ona odaklanacaklar mı? O okçu odaklanman çok güzel. %50 yaptık. İkinci yıldızımızı da alacağız. Çok güzel. Onu alırlar mı? Aa, bomba varmış. Yok, alamayacağız. Hadi bakalım. %77 yaptım. %77 yaptık ya. Bakalım kazandık mı kaybettik mi? Tamam diyoruz. Kaybettik ya. Yapacak bir şey yok. Adam güçlüymüş. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. 50 abone olmamıza çok az kaldı. Görüşürüz. Bay bay.